Size dair, doktorlara dair hep şunu düşünüyorum. Doktor hemşire karı koca olsa, akşamdan küsseler, kavga etseler, gündüz ameliyatta beraber olsalar. Senelerce bunu olmayacak bir şeymiş gibi, ütopya gibi anlattım. Doktorlar diye bir dizi çıktı, yırttık. Hastanenin tamamı sonradan akraba oldu biliyorsun. O dizi bize uymadı. O yurt dışından kopya bir dizidir. Bizim senaristlerin eline geçince sapıttı dizi. O onunla, bu bununla, şu şunla. Bir baktık akraba oldu hepsi. Her dizi bize uymuyor ki zaten. Her diziyi bize kopyalayamıyorlar. Mesela Acil Servis diye bir dizi var. Onu bir türlü bize getiremiyorlar. Niye? Çünkü bize ambulans gelmiyor ki. Hasta hep asfaltta. Birinci bölüm çekmeye başlıyorsun asfalt, ikinci bölüm öldü bu. Hadi bakalım.
Ya esasında bu biraz hani planlanmış bir şey değil. Çok önceden bir talep vardı. Biz şu an aslında yeni gösterimiz, Kel Alaka isimli yeni gösterimizin hazırlığındayız ama çok önceden verilmiş bir sözümüz vardı doktorlarımıza tıp bayramı vesilesiyle. Ben aslında senelerdir Öğretmenler Günü'nde öğretmenlere, işte tıp bayramlarında doktorlara gösteri yapıyordum. Hayır diyemedik çünkü ben özellikle o kesimlere gösteri yapacağım zaman biraz daha iştiyakla özenli oluyorum. Çok nadiren eğlenen insanlar çünkü doktorlar sürekli çalışma halinde oldukları için. Önceden planlanmış bir işti ama güzel olacak inşallah. Valla her anlamda çok yoğun bir süreç yaşıyorum. Yarışmadan sonra tabii önemli bir televizyon programında, önemli bir yarışmada, önemli bir netice aldık. Dolayısıyla şu an hem medyanın ilgisi hem insanların teveccühü son derece iyi. Biraz böyle planlamada, kurgu yapmada biraz zorlanıyoruz sadece zamanı planlama noktasında. Onun haricinde her şey çok güzel. Yani bunu başarmak için ayrıca bir çaba sarf etmiyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Benim yani yaşam tarzım, nasıl yaşıyorsam sahnede de öyle konuşuyorum. Seviyeli ya da seviyesiz espri kavramına da ben aslında çok katılmıyorum. Bu biraz benim tercihim. Yani çıktığım zaman sahnede hani siz annenizle gelmiş olabilirsiniz gösteriye. Benim yapacağım bir espriden ikinizin de utanmaması lazım. Bu benim hani mizaha bakışımla, ülkenin mizaha bakışıyla da ilgili de bir şey değil esasında. Benim şahsen tercih ettiğim bir şey. Bu konuşuluyor ama benim için bu kadardır yani. Ben böyle tercih ediyorum. Baha'yla hani zaten öncesinde de çok görüştük. Yani görüştük derken ben onu ısırmaya çalışıyordum. O direniyordu. <laughs> Çok tatlı bir çocuk. Allah ömrünü bahtını açık etsin. Nazarlardan korusun. Hep böyle dua ediyoruz. Çok yetenekli. Çok başka bir çocuk. Ailesi Çok güzel yetiştiriyor. Biraz sadece psikolojisiyle ilgili endişelerim oldu benim. Hani çok yoğun ilgi, mesela birden kesilebilir bu ilgi. Ondan sonra o çocuk bocalayabilir gibi böyle bir endişelerim oldu ama inşallah hayırlısı olur. Önümüzde Kel Alaka diye yeni bir gösterimiz var. Nisan-Mayıs ayında Avrupa turnesiyle başlıyor. Ondan sonra da böyle ileriye yönelik, hani çok çok ileriye yönelik değil, böyle uzun vade 5-10 sene sonra değil ama bir sinema filmi projesi kafamda var. Senaryolaştırıp şöyle bir komedi filmi yapmayı düşünüyorum.